Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Yeni son dakika haberleriyle karşınızdayım. Ahmet Kural ile evlilik hazırlığı yaptığı sevgilisi Çağla Gizem Çelik'ten tatil pozu geldi. Ahmet Kural'la birlikte. En son güncel haberlerin hepsi kanalımda. Bu gibi haberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olun.